Kimdi, kimdi kalan? Giden mi suçludur her zaman? Ne zaman başlar ayrılıklar, dostluklar biter ne zaman? Artık çözülmüştü ellerimiz, artık bölünmüştü yüreğimiz.
Birimiz söylemeliydi bunu. Ötekini incitmeden.
Ah, <laughs> evet, Murat Han Mungan. Aşkı en güzel anlatan şairlerden biri de odur.
Evet. Aşkı anlayamayan yalnız benim galiba.
Burak sana hala dönmedi mi?
Aşkım onu bana geri getirmedi. Ne yaptıysam, ne kadar uğraştıysam olmadı.
Aşk, sevgi her zaman dışarıdan görüldüğü gibi olmuyor.
Evet. Ben beni sevdiğini, bana aşık olduğunu zannediyordum. Ama aşık değilmiş. Benim onu sevdiğim kadar beni sevmemiş.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ama ondan önce halletmem gereken daha önemli şeyler var. Zaten size bu konuda danışmak için geldim.
Evet, seni dinliyorum.
Aslında işler çok karıştı. Ben Burak'ı kıskandırmak için Sanayi'yle çıkıyormuş numarası yaptım.
Ve Sanayi de bunu ciddiye aldı, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle oldu.
Bu durumda ne yapmam gerekli diye bana soracak olursan, açık yüreklilikle her şeyi Sanayi'ye anlatmanı öneririm.
Biliyorum, denedim ama başaramadım. Sanayi o kadar ciddiye aldı ki köyden annesini bile çağırmış.
Hatayı sen yapmışsın. Yine hatayı da sen düzelteceksin.
Doğru. Ama ben nasıl anlatacağım bilmiyorum. Özellikle annesini üzmeden çözmem gerekiyor.
Sana güveniyorum.
Çok garip. Demek kaderde bu eve sana veda etmek için gelmek de varmış. Hem de sonsuza kadar. Oysa ben o kadar emindim ki benim yarım elmam olduğuna. Burak?
Bir sevgiyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın demiş Özdemir Asaf. Selena, hayatımın geri kalanını seni anlamak, sevmek ve mutlu etmekle geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Burak. Ben...
Ne kadar zor bir karar olduğunu biliyorum. Ama hemen cevap verme. Bir süre düşün, olur mu?
Sonuçta acı da olsa beni gerçekten sevmediğini anladım. Ama ben seni gerçekten sevmiştim. Dahası hala da seviyorum. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bundan şu anda da pişmanlık duymuyorum. Senin bana hediye ettiğin kitapta da söylediği gibi. Sonuçta aşk iki kişiliktir. Elveda sevgilim.
Kim var orada? Bu Selena'nın parfümü. Selena? Rüyamda Selena beni öpüyordu. İyi ama Selena beni neden öpsün ki? Ben galiba size aşık oldum.
Ya sen ne kadar pişkin şeysin ya.
Tamam hayatım, başka bir yere park edelim.
Ona gerçekten aşık mısın?
Ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Ceren'den öncesine dair hiçbir şey hatırlamıyor musun?
E sen varsın. Benimle evlenir misin?
Belki zamanla aranızdaki aşk biter. Ayrılırsınız. Belki başkasına aşık olursun. Ya da belki de başka birine zaten aşıksındır.
İmkansız. Ben Ceren'den başkasını sevemem. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aman Allah'ım. Ben bunu Selena'ya nasıl yaptım?
Neyin var Ozan abicim? Hayırdır? Sabahtan beri üzerine böyle soğuk tavırlar. Yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Seninle bir alakası yok.
Kimle alakası var abicim o zaman?
Boş ver abi, değmez. Her şey boş.
Nasıl her şey boş ya? Ben senin kardeşin değil miyim? Niye anlatmıyorsun?
Ya, yok bir şey. Öyle işte.
Allah Allah. Abicim bir durum varsa söyle. Biri yanlış mı yaptı yoksa?
Erdem, konuşmak istemiyorum abicim, tamam mı?
Neyse abi bak kızlar geliyor hadi. Bu konuyu sonra konuşuruz.
Selam.
Selam kızlar.
Ozan? Ozan? Erdem ne oldu Ozan'a?
Vallahi bilmiyorum, sabahtan beri bir şey var, bana da anlatmadı.
Yüzüme bile bakmadı ya, ne oldu ki? Aa, bununla ilişkinin tuz biberi canım ya. Üzülme bak valla. Değil mi Ezik? Üzülmeyin.
Yok anam. Hanım ağam da burada. He, söylerim selamını. Anasıyla babasıyla ne zaman tanışacak? Valla bilmiyorum ki. Neyse ana, gelince konuşuruz bunları. Var mı bir isteğin? Tamam hadi kal sağlıcakla, ellerinden öperim. Anam gel işte. Heyecanlanıyorlar. Hele senin gibi gelinleri olacağını düşündükleri için daha da beter.
Sanayi. Gel. Şöyle otur.
Ama fırında pastalar bekliyor.
Önemli değil. Seninle konuşmam lazım.
Konuşalım hanım ağam.
Ben bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yani her şey o kadar üst üste geldi ki.
Bana ne isterseniz anlatabilirsiniz hanım ağam.
Biliyorum. Ben seni sevmiyorum.
Ne?
O anlamda değil.
Ben de sandım ki böyle söyleyince birden kötü bir şey söyleyeceksiniz sandım.
Yani biz seninle asla beraber olamayız.
Nasıl olamayık? Olayık işte.
Bak, Sanayi, beni iyi dinlemeni istiyorum. Sen çok iyi birisin. Çok tatlısın, çok şirinsin. Ama ben başka birini seviyorum. Yani seviyordum. Ve doğrusunu söylemek gerekirse ben onu kıskandırmak için seni kullandım.
Beni kullandınız mı?
Bak gerçekten inan olayların bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmemiştim. Sana söylemekte de çok geciktim, farkındayım. Sanayi, lütfen beni affet, olur mu?